Geçelim bir sonraki hissemize. Gesan bakalım. Evet, Gesan'ın bizde kayıtlı grafiği yokmuş. Girişim Elektrik. Demek ki buna bir check-up bakacağız. Gerçi bizde kayıtlı grafiği olması lazım da onun ya. Benim tuşlar çalışmıyor arkadaşlar. Bazen mouse'un ondan kaynaklanmış da olabilir. Bakarız şimdi. Evet, hissenin fiyatı 16.25. Hisse halka bu yıl arz oldu. Halka arz olduğundan bu yana <laughs> ırz olmuş gibi duruyor. %13 civarında bir prim kaybı var. Başta birileri para kazandı. Ondan sonra kiler henüz para kazanamadı diyelim. Aralık ayında %28, %29 civarında bir düşüş var gördüğünüz gibi. 3 milyon 4 milyon civarında bir para girişi var arkadaşlar hisseye Gesan'da. Garanti toplamış Gedik, Yapı Kredi, Halk, Deniz, QNB şeklinde devam ediyor bu bölge. İş yatırım satış lideri Oyak A1. Yani check-up fena değil. Burada iş yatırım belki bu tarafa geçebilir mi? A1 ve Bankof bu tarafa, Phillip Capital bu tarafa alabilir mi? Hisse. Göreceğiz. Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar. Girişim Elektrik, Sanayi. En kötü yani tepki işlem yapılabilir. Yani %10-15 belki %20 civarında tepki işlem yapılabilir. Biraz daha toplamaya ve şeye ihtiyacı var gibi duruyor. Böyle en azından birkaç gün veya bir hafta veya 2 hafta diyelim. PDS 3.21 güzel arkadaşlar. FK'sı 87.94 biraz yüksek. Halka açıklığı %22.82. Son çeyrek bilançosunda 16 milyon 923 bin civarında kar açıklamış. Evet. Neyse bulamadık. Tamam. O zaman bir kayıt oluşturacağız demek ki biz. Evet, bir taban çalışması yapacak mı? Biz taban çalışması için arkadaşlar grafiğimizi şuraya çekeceğiz. 16.67 bölgesine. Yani bugünkü 16.67'nin altındaki düşüş, yani şu 16.25 düşüşünün fake olarak kalmasını istiyoruz. Umudumuz o yönde. Hani dedim ya, biraz sanki check-up şeyi bekliyor. Hareketin hazırlanmasını bekliyor gibi bir durum söz konusu. Burası biraz yakın olur. Dolayısıyla ben en mantıklı yerin şurası olduğunu düşünüyorum efendim.
Direnç bölgesi olarak çalışmış bir bölge 20.96 bölgesi. Altta 16.67, üstte 20.96. Şimdi bu prim kaybından dolayı hisse al konumuna geçiyor. Yani alım bölgesine geçiyor daha doğrusu. Al konumuna geçmiyor ama alım bölgesine geçiyor. Yani bu hisse buralardan maliyetlenilebilir mi? Evet. Ne zaman? Bu 16.67 bölgesi arkadaşlar biraz daha böyle bir hafta, belki iki hafta. Az önce bir hafta dedik, şimdi iki haftaya çıkardık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bu süreci, bu zamanı bilmek bizim elimizde değil, imkansız. Ama bir hafta olursa güzel olur. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 bugünle beraber 7. gün. Bir hafta daha olursa 2,5 hafta falan olmuş olacak. 2 hafta olursa tadından yenmez. 3 hafta olursa artık yorar. 4 hafta olursa bıktırır. Dolayısıyla <laughs> ideal 1-2 hafta üzerinde şöyle 16.67 civarında bir stabilize olursa biraz toplamalar da oluşur. Ve bu hisse buralardan artık prim yapmaya başlar. Çıkarsa da hızlı çıkar çünkü önünde çok bir direnç gözükmüyor. Yani bizi tutacak bir yer yok gibi arkadaşlar burada. Dolayısıyla 16.67 bölgesini takip edeceğiz. Almayanı döverler bölgesi mi? Yani bunu bilebilmemiz için şöyle bir haftayı geçirmemiz lazım. Bir haftayı geçirdikten sonra bu bölgede bir haftada geçirdikten sonra hatırlatın arkadaşlar, bu hisse ile alakalı şey diyeceğim. Almayanı döverler diyeceğim. Peki. Gesan'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.